Sanata ve sanatçıya desteğini sürdüren Yenişehir Belediyesi bu yıl 6.sı düzenlenen Mersin Uluslararası Tiyatro Festivali'ne destek verdi. Mersin Tiyatro Derneği koordinesinde 26 Kasım'da başlayan ve 5 Aralık'ta sona erecek olan festival kapsamında sahnelenen oyunların birçoğu Yenişehir Belediyesi'nin salonlarında tiyatro severlerle buluşuyor. Yenişehir Belediyesi salonlarını ücretsiz tahsis ederek festival oyunlarının halkla buluşmasına katkı sağlıyor.
Bir derdim var dinleyin, ey gökteki yıldızlar.
Yenişehir Belediyesi Şehir Tiyatroları oyuncuları da Aynamdaki Gölgeler oyununu festival kapsamında sanatseverlerle buluşturdu.
Sonra diğeri devam ediyordu.
Son derece yaman bir marangoz.
Tek perde halinde sahnelenen oyunu tiyatro severler ücretsiz izleme fırsatı yakaladı. Tiyatro severlerin büyük bir beğeniyle izlediği oyunun sonunda Mersin Tiyatro Derneği Başkan Yardımcısı Güler Cengiz tarafından Yenişehir Belediyesi Şehir Tiyatroları oyuncularına teşekkür plaketi verildi. Aynamdaki Gölgeler oyununda meslek hayatı babası tarafından yönlendirilen ve bu nedenle ruhsal buhranlar yaşayan bir adamın bir saati anlatılıyor. Oyunun kahramanı yüzleşmek zorunda kaldığı diğer benlikleriyle gelgitler ve tartışmalar yaşıyor. Oyunda aynı zamanda 10 farklı tiyatro oyunundan pasajlar da yer alıyor.
Budur bunun ilacı.
İneli 10 saat olmuştu. Birisi başlıyordu bir öksürük solosu geçmeye.
Yönetmenliğini Çağlar Ekinci'nin, müziğini ise Veli Polat'ın üstlendiği oyuna esin kaynağı olan öykülerse Veli Polat, Çağlar Ekinci, Volkan Güneri'ye ait.
Ne bileyim, kullandığın kelime.